Evet, görüyorum şu an. Ha var. Tövbe tövbe. Bir eşya mı? Hayır. Kahverengi mi? Benim kahverengi mi? Evet. Karakterin çirkin mi? Evet. Sen çirkinsin. Karakterin iki gözü mü var? Evet. Ben miyim? Evet. Akinator ile evet. Hayat kurtardı mı? Hayır. Arkadaşlar kendisini bulabildi mi? Ben bakmıyorum arkadaşlar. Açamadı şu an. Ve buldu. İnternetin akıllı adamı Akinator. Buldu arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar Rey Mysterio. Evet, YouTube'dan bir kadın değil. Saçını hiç boyattım. Saçı yok ki. E, hayır. Oyun videosu çekmiyor. on sekiz yaşından büyük tabi. Evet, evlendi. Bir YouTuber mı? Hayır. Dur aslında evet. Çünkü SmackDown. Bir kızı var mı? Evet. Kedisi var mı? Hayır. Oğlu var mı? Evet, oğlu da var. Maske mi takıyor? Evet. Hiç maske taktı mı? Evet. Çok küfür eder mi? Bilmiyorum küfür ediyor mu? Rey Mysterio mu? Oyuncak abi. Yani bilemedim. Bir, bir şans daha veriyorum. Küfür eder mi? Hayır. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. Evet. Evet oldu. Arkadaşlar biliyorsa bu bildi arkadaşlar. Rey Mysterio. Rey Mysterio bildi. Gerçekten internetin akıllı adamı bu. Rey Mysterio. Bak ikinci şansla bildi arkadaşlar. Rey Mysterio. Yani reklam çıktı, izleymiş olmaz. Geçemiyorum arkadaşlar. Abi saniye bitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi kimi tutsak? Bundan sonra videoyu bitireceğim. Kimi tutalım? Sin Cara. Karakterin iki bacak üzerinde mi? Evet lan. Mal. Sen de iki bacak üzerinde yürümüyorsun. Gerçek hayatta var mı? Evet. Türk mü? Hayır. Evet. Sin Cara maske takıyor. Evet. Hayır, bilmiyorum.
Evet. Sin Cara'nın kızı ameliyat oldu mu? Hayır. Ünlü Rey Mysterio değil mi? Evli, evet. Evet. Ay ay hadi. Evet, bilmiyorum. Evet. Annesi yaşıyor mu? Evet. Hayvanları seviyor mu? Ben nereden bileyim? Evet. Evlendi mi? Evet. Rey Mysterio deme yoksa ağzına sıçarım. Rey Mysterio dedi arkadaşlar. Ona Sin Cara'ydı. Devam edelim. Hindistanlı mı? Hayır. Evet. Saçları uzun mu? Hayır. Evet. Siyah saçlı mı? Evet. Uzun sakalı var mı? Hayır. Kel mi? Evet. Kısa boylu mu? Evet. Arkadaşlar kim bu? Arkadaşlar bir şey çıktı. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.